Evet, ben öncelikli olaraktan başta Kakaç Köyü Derneği Başkanımız, köy muhtarımıza, köy halkımıza candan teşekkür ediyorum. Şükranlarımı bildiriyorum. Çok önemli bir olay çünkü bu. Hem burada Kars Tiflis Bakü Demiryolu projesinin tamamlanmasıyla tren ağının hemen köyün yanından geçmesi, özellikle yıllardan beri böyle yükseklerde dalgalanan bir bayrağın olmayışı köy halkını da ziyadesiyle üzmüştür. Ama bugün Allah'ın bugününe şükürler olsun ki köy halkımızın, derneğimizin, Arpaçay Belediye Başkanımızın, bizim desteklerimizle bugün burada bir bayrak işimiz, bayrak direğimiz dikildi. Allah nasip ederse biraz sonra da bayrağımızı göllere, göklere dalgalandıracağız.
İnşallah.
Bundan sonraki süreçte de inşallah bu bayrağımız hep böyle göklerde, yükseklerde olur inşallah. Çünkü bayrak bir milletin sembolüdür. Bayrak bir milletin varoluşunu gösteren önemli bir simgedir. Allah hiçbir milleti bayraksız etmesin. Bu vesileyle ben emeği geçen herkese candan şükranlarımı arz ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Vallahi ben de zaten İl Belediye Başkanımız konuyla ilgili detayları fazlasıyla özetledi ama gerçekten ülkemizin özellikle böyle birlik ve bütünlüğe ihtiyacının en yoğun olduğu bir günde böyle anlamlı bir olayın gerçekleşmesi bizi de son derece mutlu etmiştir. Ülkenin her alanında, her noktası zaten bu bayrağın rengine renk katan şehitlerimizin kanıyla sulanmıştır. Yani bu bölge gerçekten, bu ülke gerçekten öyle sıradan bir ülke olmamıştır. Yani çok büyük ağır bedeller ödenmiştir ve coğrafyamız çok ağır bir coğrafya. Ve bu coğrafyada biz bu bedeli de kanla ödemişizdir. Ama her şeye rağmen Allah bizim birlik ve bütünlüğümüzü bozmasın. Amin. Ülkemizin her noktasında da şanlı bayrağımızı dalgalandırsın diyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Rabbim bizi bayraksız, vatansız, böyle aziz sizler gibi aziz milletsiz bırakmasın.
Amin.
Hoş geldin.
Değerli Kars Belediye Başkanımız, değerli Arpaçay Belediye Başkanımız da hoş geldiniz. Onur verdiniz, şeref verdiniz. Ve şimdiye kadar verdiğiniz destekten dolayı, hizmetlerden dolayı teşekkür ederim. Saygılar, selamlar. Aynı zamanda İstanbul'dan buraya kadar zahmet edip gelen üyelerimiz, misafirlerimiz, sizler de hoş geldiniz. Sevgili Kakaçlılar, sizler de hoş geldiniz. İlk defa burada yaptığımız bu piknik şölenine katılmanızdan dolayı herkese teşekkür ederiz efendim. Amacımız yöremizin kültürünü, dostluğunu, misafirperverliğini, dedelerimizin yaşattığı, yaşadığı misafirperverliği veya da kültürümüzü yaşatmak için derneğimizin bu yıl burada yapması bizim için de bir güzel oldu. Daha ileriki zamanlarda inşallah başka yönetimler de olsa aynı hizmeti görmesini, yapmasını istiyoruz. Saygılar, selamlar. Sağ olun, hoş geldiniz tekrar. Hayırlı günler, iyi eğlenceler.